Kanalıma hoş geldiniz. Burcunuzun pozitif enerjilerini yükseltmek. Pozitiflik, şans, bolluk çekim. Güçlü şifa enerjisi. iki bin yirmi altı etkisini keşfedin. Aslan Burcu. iki bin yirmi altı yılı, Aslan Burcu için yalnızca yeni fırsatların belirdiği bir zaman dilimi değil, özdeğerin yeniden tanımlandığı, kalpten gelen gücün derinleştiği ve gerçek liderliğin içten dışa doğru inşa edildiği son derece güçlü bir dönüşüm eşiğidir. Güneş tarafından yönetilen Aslan, bu yıl evrensel enerjilerle her zamankinden daha bilinçli, daha dengeli ve daha etkili bir şekilde hizalanıyor. Işığınız artık yalnızca görünmek, fark edilmek ya da takdir edilmek için değil, şifa vermek, bolluk yaratmak ve çevrenize ilham olmak için yayılıyor. iki bin yirmi altı, Aslan Burcu'na şunu açıkça söylüyor. Gerçek güç, başkalarının seni alkışlamasında değil, senin kendinle kurduğun bağın sağlamlığında saklıdır. Bu yıl, ego ile özdeğer arasındaki fark netleşiyor. Onay ihtiyacından beslenen geçici parıltılar yerini, içsel güvenle beslenen kalıcı bir ışığa bırakıyor. Aslan Burcu için bu dönem, kendimi nasıl göstereyim sorusundan çok, ben kimim ve bu ışığı neden taşıyorum sorusunun cevabını bulma yılıdır. Pozitif enerjiyi yükseltmek, Aslan için iki bin yirmi altıda dışsal motivasyonlarla değil, kalp merkezini güçlendiren bilinçli uygulamalarla mümkün hale geliyor. Yaratıcı ifade, bilinçli hareket, öz sevgi ritüelleri ve kalpten yapılan niyet çalışmaları, Aslan'ın doğal ateşini daha dengeli, daha sürdürülebilir ve çok daha çekici bir frekansa taşıyor. Bu yıl Aslan için şans, zorla elde edilen bir kazanım değil, doğal olarak hak edilen bir sonuç haline geliyor. iki bin yirmi altı enerjisi Aslan Burcu'nu yüksek sesle var olma ihtiyacından arındırırken, sessiz ama derin bir karizma kazandırıyor. İnsanlar sizi yalnızca söylediklerinizle değil, duruşunuzla, enerjinizle ve bulunduğunuz ortamda yarattığınız etkiyle fark etmeye başlıyor. İşte tam bu noktada bolluk çekimi devreye giriyor. Çünkü Aslan Burcu bu yıl şunu deneyimliyor. Gerçek bolluk, kendinle barışık olduğunda seni zahmetsizce bulur. Bu yılın en güçlü temalarından biri şifa ve bu şifa doğrudan kalpten yayılıyor. Geçmişten gelen değersizlik hisleri, yeterince görülmediğini düşünme hali, kırılmış gurur ve bastırılmış duygular birer birer yüzeye çıkıyor. Ancak bu yüzleşme yıkıcı değil, onarıcı ve özgürleştirici bir etki taşıyor. iki bin yirmi altı, Aslan Burcu'na kırılganlığın zayıflık değil, aksine en saf güç biçimlerinden biri olduğunu öğretiyor. Kalp yumuşadıkça enerji alanı genişliyor ve şifa sadece size değil, çevrenize de yayılıyor. Bolluk çekimi iki bin yirmi altıda Aslan Burcu için özellikle yaratıcılık, liderlik, görünürlük ve kalpten yapılan işler üzerinden çalışıyor. Sanat, sahne, eğitim, yöneticilik, rehberlik ve ilham verme alanlarında yapılan her samimi girişim, maddi kazançla birlikte manevi tatmin de getiriyor. Bolluk yalnızca para olarak değil, saygı, etki alanı, doğru zamanda doğru yerde olma hali ve içsel doyum olarak hayatınıza yerleşiyor. Pozitiflik uygulamaları, Aslan Burcu için bu yıl bir kendini motive etme çabası değil, ışığı koruma ve enerjiyi dengede tutma pratiğine dönüşüyor. Aşırı yüklenmeden üretmek, tükenmeden liderlik etmek ve başkalarına ışık olurken kendini ihmal etmemek, iki bin yirmi altının en önemli derslerinden biri. Özellikle şükür çalışmaları, kalp merkezli farkındalık ve bilinçli dinlenme, Aslan'ın enerjisini daha parlak ama aynı zamanda daha huzurlu kılıyor. iki bin yirmi altı yılı Aslan Burcu'na şu güçlü vaatleri taşıyor. Eğer kendine değer vermeyi öğrenirsen, hayat seni doğal bir lider olarak konumlandırır. Eğer kalbini cesaretle ama dengeli şekilde açarsan, bolluk seni izlemekle kalmaz, seninle büyür. Eğer ışığını başkalarını gölgede bırakmak için değil, aydınlatmak için kullanırsan, şans seni terk etmez. Aslan Burcu'nun iki bin yirmi altı yılında yaşayacağı derin enerjisel, duygusal ve ruhsal dönüşümün kapısını aralar. Artık mesele daha yüksek sesle konuşmak, daha çok görünmek ya da daha fazla alkış almak değil, ışığını doğru niyetle, doğru alanda ve kendini yormadan yayabilmek. Çünkü iki bin yirmi altıda Aslan Burcu için gerçek güç, gösteride değil, özgüvende, kalp açıklığında ve bilinçli liderlikte saklıdır. Aslan Burcu iki bin yirmi altı. İçindeki ışığı uyandır. Enerjini yükselt. O şansı ve bolluğu cesaretle hayatına çek. Güçlü şifa frekansıyla iki bin yirmi altı etkisini keşfet. Sevgili Aslan, iki bin yirmi altı yılı senin için kendi ışığını yeniden sahiplenme, sahneye bilinçle çıkma ve ben buradayım deme yılı olarak başlıyor. Bu yıl gökyüzü sana sessizce değil, güçlü ve net bir sesle şunu söylüyor. Işığını kısmak zorunda değilsin. Güneş tarafından yönetilen, doğuştan lider, yaratıcı ve dikkat çekici Aslan Burcu için iki bin yirmi altı, sadece parlamak değil, neden parladığını hatırlamak demektir. Bu yıl sana alkış peşinde koşmayı değil, içsel onayı öğretir. Çünkü iki bin yirmi altıda şans ve bolluk, dışarıdan gelen takdirle değil, içeriden yükselen özgüvenle aktive olur. Bu giriş metni, bir anlatımdan fazlasıdır. Bu metin, bastırılmış gücü uyandırmak, Özgüveni kalpten inşa etmek. Yaratıcılığı bollukla hizalamak için açılan büyük bir kapıdır. iki bin yirmi altıda Aslan Burcu için pozitif enerji ne demektir? Aslan Burcu için pozitif enerji, her zaman gülmek, her zaman güçlü görünmek demek değildir. iki bin yirmi altıda pozitif enerji, otantik olmaktır. Bu yıl enerjin özellikle şu anlarda yükselir. Güçlü olmak zorundayım demeyi bıraktığında, sahnede olmasan bile değerli olduğunu hatırladığında, kalbinden geleni saklamadan ifade ettiğinde, evren sana iki bin yirmi altıda şunu öğretir. Gerçek güç, kendin olmaktan korkmamaktır. Bu yüzden bu yıl pozitif enerjini yükseltmek için Aslan Burcu'nun en önemli çalışması şudur. Kalp merkezli farkındalık. Kalbin ne istiyor? Kalbin neden yoruldu? Kalbin nerede kendini geri çekti? Bu sorulara dürüst cevaplar verdiğinde enerjin doğal olarak yükselir. Şans ve bolluk çekimi. iki bin yirmi altıda Aslan Burcu nasıl zenginleşiyor? iki bin yirmi altı yılı Aslan Burcu için yaratıcılıkla gelen bolluk yılıdır. Bu yıl şans, kendini cesurca ortaya koyduğunda, yeteneklerini küçümsemediğinde, ben yapabilirim dediğinde harekete geçer. Ancak burada kritik bir detay vardır. Bolluk, onay bağımlılığı ile birlikte çalışmaz. Evren sana iki bin yirmi altıda şunu söyler. Herkes seni alkışlamak zorunda değil. Kendini başkalarının gözüyle tanımladığında, bolluk akışı yavaşlar. Ama içsel onayı kurduğunda, hayat seni görünür kılar. Bu yıl Aslan Burcu için bolluk, sahne, sanat, liderlik, girişimcilik, sosyal görünürlük alanlarında hızla büyür. Güçlü şifa enerjisi. iki bin yirmi altıda Aslan Burcu neyi iyileştiriyor? Bu yıl senin için derin bir kalp, özdeğer, ego şifası yılıdır sevgili Aslan. Uzun zamandır fark etmeden taşıdığın, sevilmek için performans gösterme hali, güçlü görünmezsen kaybolma korkusu, takdir edilmediğinde içe kapanma, artık çözülmeye hazırdır. iki bin yirmi altının şifa enerjisi sana şunu öğretir. Sevilmek için parlamak zorunda değilsin. Şifa özellikle şu alanlarda çalışır. Kalp alanı, sırt ve omurga, özgüven, içsel çocuk, Bu yıl yapılacak kalp odaklı meditasyonlar, yaratıcı ifade çalışmaları ve özel şefkat pratikleri senin enerjini sadece yükseltmez, kalıcı biçimde dengeler. Aslan Burcu için iki bin yirmi altıda pozitif enerji. iki bin yirmi altı yılında Aslan Burcu için enerji yükseltme çalışmaları gösterişten çok samimiyet üzerine kuruludur. Günlük olarak kalbine elini koyup şu cümleyi söylemek. Olduğum halimle yeterliyim. Yaratıcı bir ifade alanı açmak, yazmak, konuşmak, sahne almak, üretmek. Alkış beklemeden kendini takdir etmeyi öğrenmek. Güneşle temas etmek ve bilinçli niyet çalışmaları yapmak. Bu küçük ama düzenli uygulamalar iki bin yirmi altı boyunca şans ve bolluk kapılarını sessizce açar. iki bin yirmi altı Aslan Burcu için ana mesaj. Sevgili Aslan, iki bin yirmi altı sana daha yüksek sesle konuşmayı değil, daha gerçek bir yerden konuşmayı öğretir. Işığını saklamadan ama kendini kanıtlama ihtiyacı duymadan. Yürüdüğünde şans ve bolluk seni doğal olarak takip eder. Bu yılın cümlesi senin için şudur. Ben ışığım ve bunu kanıtlamak zorunda değilim. Ve unutma, güneş parlamak için izin almaz. O sadece doğar.